Hanımlar, beyler, Yemek.com stüdyosuna hoş geldiniz. Bugün tarifi inanılmaz, böyle ağız sulandırıcı muhteşem bir tarif. Ülkemizin gastronomi şehirlerinden Afyonkarahisar'ın çullama köftesi. Ramazan ayı boyunca sizlere yöresel tarifler, damak tadımıza uygun farklı tarifler vereceğim. Çok heyecanlıyım. Ne yazık ki bu ay restoranların kapalı olduğunu öğrendik. Evlerimizde olacağız. Bazı tarifler belki el oyalayıcı olacak ama bu olan vaktinizi belki de böyle güzel bir ayda değerlendirmek istersiniz. Ben şimdi gideceğim, önlüğümü takacağım, hemen başlayacağız. Siz de orada çok basit bir şekilde abone olun, zile basın. İşte tabii ki köftenin harcıyla başlayacağız. İnanılmaz kolay bir harç. İçerisinde bulgur olan o muhteşem harçlardan bir tanesi de çullu köfte harcı. Ama bu harcın bir özelliği var. Kıyması bol. Bulguru birazcık az ama güzelce yoğurmak gerekecek. Lafı çok uzatmadan içerisinde kullanacağımız maydanozla başlayacağım. Yaklaşık 1/4 demet kadar maydanozu çok ince kıyacağız. Genelde bazen soruyorsunuz işte 1/4 ne demek, 3/4 ne demek? Kolaydan başlayalım. 1/4 çeyrek demet. Maydanozu doğrarken fark etmişsinizdir. Olabildiğince ufaltmaya gayret ediyorum ki ağzımıza böyle büyük maydanoz parçaları çıkmasın. Ve maydanozu hiçbir zaman ezmiyorum. Bıçağınız inanılmaz keskin olsun. Asla kör bıçakla yeşillik doğramayın. Keskin bıçakla her seferinde keserek ilerliyorum. Yani böyle üzerine bastırıyormuş gibi duruyorum ama asla bastırmıyorum. Her seferinde bıçağım maydanozları ince ince kıyıyor. Bu da çok önemli bir püf noktası. Aklınızın ucunda bulunsun. Bütün ince kıyım maydanoz gerektiren işlerde kulağınızda bulunsun. Bir köftenin olmazsa olmazı kuru soğan. Bir tane kuru soğanımız var. Burada kuru soğanı daha bol da tutabilirsiniz. Büyük bir tane koyabilirsiniz. Ki ben bu köfteye soğan çok yakıştırıyorum. Bir tane orta boy yeterli geliyor ama şefim biz daha soğanlı seviyoruz derseniz ona da sesim çıkmaz yani. Kaçıyor! Yakaladım. Aynı anda kameraya bakıp <laughs> aynı anda da soğan soymaya çalışmıyorsanız çok şanslısınız demektir. Rendenin kalın kısmını rendeliyorum. İnce kısmını rendelerseniz aşırı sulu olur. Bu tarifte dilerseniz çok minik doğrayarak da bu tarifi yapabilirsiniz. Çünkü biz hem yoğuracağız hem de sonrasında çok özel bir pişirme yöntemi olan öncesini haşlayıp sonrasında kızartma işlemi var. O nedenle soğanlarınız zaten muazzam pişecekler. Ağlama garantili. Bu arada <laughs> ben çiğ köfte tepsim var. Orada yapacağım. Çünkü bulgur daha kolay içerisine özleşecek ama yoksa evinizde derin bir kasede yapabilirsiniz. Küçük bir hile yaptım. Bir çay bardağı kadar ince köftelik bulgurumuz var. Soğan arttırırsanız bulguru da birazcık arttırabilirsiniz. Kıymam yarım kilo. Epey bereketli bir tarif. Biraz ağlasak mı?
Tuz. Ne kadar tuz? Bana göre bolca. Ama yeteri kadar. 3 çay kaşığı yeterli olur. İçerisine birazcık karabiber. Nasıl bir soğan bu ya? Bugün var bir şey. <laughs> Bir daha yapıyorum. Evet. Birazcık da kimyon koyalım. Ağlamam geçmek üzere. Bir çay kaşığı kadar kimyon. Ve olmazsa olmaz bu tarifte yeni bahar. Bir çay kaşığı kadar da yeni bahar. Biraz bol. Bir çay kaşığı artı Ferhat Şef payı. Ve yoğuracağız. Bir 5-6 dakika kadar yoğurduk. Güzelce toplandı. İrmiklerin şiştiğini elinizle hissetmeye başlıyorsunuz. Artık iyice ağırlaşıyor. Şöyle birkaç kez vurarak iyice özleşmesini sağlayacağız. Sonrasında ceviz büyüklüğünde köfteler yapacağız. Ellerimi yıkadım. Elimi hafifçe ıslatıyorum. İçerisinden ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz. Hafif yassılaştıracağız. Klasik köfte yapar gibi bildiğiniz. Ve kenara bırakacağız. Bu işlemi yaparken köfteleri hafiften sıkıştırmanız çok önemli. Çünkü haşlarken dağılabilirler. O nedenle hem iyi yoğurmak hem güzel şekillendirmek, bir de haşlamadan önce dinlendirmek gerekecek. Bunların hepsini adım adım paylaşmaya devam edeceğim. Köfte yaparken size porsiyonlama konusunda böyle klasik usta işi bir şey göstereyim. Elinize gelecek kadar harçtan alın ama her seferinde aynı miktarda almayı unutmayın. Boğumunuzdan sıkıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Tam bir yuvarlak. Tekrar avucunuzu dolduruyorsunuz. Tekrar sıkıyorsunuz. Mutlaka avucunuzun içi dolu olsun. Çünkü mesela doldurmadan sıkarsam minnacık çıkar. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Sonrasında tencereye su koyup güzelce kaynatacağız. Su kaynayana kadar da köfteler bizi buzdolabında bekleyerek dinlenecekler. Suyumuz kaynadı. Suya ne atıyoruz? Tuz. Bunu bilenler şu anda abone olanlardı. Eğer ki bunu bilmiyorsanız demek ki hala abone olmadınız. Tam şu anda tuz atarken. Evet, bu kadar basit. Dinlendiniz mi? Oo, hem de ne biçim dinlendik diyorlar. Suyun altını kısıyoruz ki çünkü su çok hızlı kaynarsa köfteler bir anda dağılabilirler. Suyu kıstık. Yavaş yavaş bırakıp haşlayacağız.
Evet, köftelerimiz 2-3 dakika kadar haşlandılar. Hafiften sertleştiler. Şimdi bunları süzerek bir tabağa alacağız. Hafiften böyle kurumalarını ve soğumalarını bekleyeceğiz. Sonrasında bunların dışındaki çulu yapacağız. Çul nedir? Az sonra. Gördüğünüz gibi köfteler şu anda bile kokularıyla başımı döndürüyor. Yani bunları biraz daha pişirsek, üzerine güzel yoğurtlu sos yapsak yine tadından yenmez. Ama bunların bir çula ihtiyacı var. Çünkü neden adı çullu köfte? Çul aslında ne demek? Çul bir şeyin örtüsü demek, kıyafet demek, örtmek demek, kaplamak demek. Yani aslında bir örtülü, kaplamalı, giydirilmiş köfte yapacağız. Bunun dışındaki kaplama bir nevi aslında kadın budu köfteden de bildiğimiz ama birazcık içeriği farklı olan yumurtalı, unlu, yoğurtlu bir harç. 3 tane yumurta var. Birazdan Afyonlu şef arkadaşlarımdan öğrendiğim küçük sırrı da paylaşacağım sizinle. Geçen yıl bu zamanlar Bafralı pideci arkadaşlarımın sırlarını paylaşmıştım. Bu sene de Afyonlu arkadaşlarımın sırlarıyla başlıyoruz. Hepsi sizin için, evlerinizde bu muhteşem lezzetlere kolayca ulaşın diye. İçerisine bir yemek kaşığı kadar normal yoğurt, süzme vesaire değil. Şimdi bunları çırpacağız. Her yumurta için bir yemek kaşığı kadar un koyacağız ama yumurtaların boyutları aslında kıvamı etkilediği için unu bir anda eklemeyeceğiz, azar azar ekleyeceğiz. Önce bir yarısını ekleyelim. Burada 3 kaşığım var. Un parçacıkları dağılana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Tuzumuzu atalım. Gizli malzeme karbonat. Yarım çay kaşığı. Kıvamı şu anda muazzam. Kıvamı nasıl olacak diye düşünüyorsanız kıvamı güzel böyle akışkan koyu bir kek kıvamında düşünebilirsiniz. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar unum arttı. Şimdi köftelerin iyice dışının oda sıcaklığına gelmesi lazım. Eğer ki köfteleriniz çok sıcaksa bu harcı batırırsanız, kaldırdınız, yağın içerisine attınız. Birincisi çok patlar. Üzerinden kabuğu, yani bizim çulumuz ayrılır. İstediğimiz şey bu değil. Köfteler soğusun, harcımız biraz dinlensin. Sonra kızartacağız. Ocağımıza tavamızı koyduk. İçerisine çok fazla yağ koymayacağız. Yaklaşık şöyle yarım parmak kalınlığında bir sıvı yağ koydum. Yaklaşık 1-1,5 su bardağı kadar. Köftelerimiz artık dokunulabilir kıvamdalar. Oda sıcaklığına geldiler. Karışımımız yani çulumuz dinlendi. Şimdi köfteleri içerisine atıyoruz. Güzelce çatal yardımıyla içerisinde şöyle bulayalım. Adeta böyle bir çikolataya bularmış gibi yapacağız. Fazlasını silkeleyerek alıyoruz. Ha bu arada yağımız nasıl kızdığını kontrol etmedik. Şöyle bakalım yağımız yeteri kadar ısınmış mı? Çünkü çok sıcak olmayacak. Hafif böyle kenarına bakın, böyle küçük cızırtılar gördük mü tamamdır. Kısık ateşte pişireceğiz. Böyle yağımızı alıyoruz.
Birbirlerine çok değmemelerine özen gösterin. Narin bir hamuru var. Zaten içerisi neredeyse pişti. Kenardaki sıcak yağdan ara ara üzerlerine de gezdirin. Sonra da ters çevirdiğimizde üzerinin, bakın of inanılmaz güzel kabarıyor. Üzerinin akmamasına yardımcı olacaktır. Kızaranları ters çevireceğiz. Of, şunun rengine bakar mısınız? Dışındaki hamurlar sertleşti güzelce ve muhteşem kızardılar. Havlu kağıt koyduğumuz bir tabağa çıkartalım ve tamamını pişirene kadar bu işleme devam edeceğiz. Kokuyu duymanız lazım. Yani koku muhteşem. Hele ki şekilleri inanılmaz güzel. Çullu köftemizin tarifi bu kadardı. Bitti. Pratik. Ama gelin bunu böyle sunarken yanına çok basit ötesi bir tereyağlı domates sos yapacağım. Sonrasında yanına birazcık da süzme yoğurtla inanılmaz güzel olacaklar. Bunlar azıcık dinlensinler. 2 dakikada sos yapıp geliyorum. Tavama yaklaşık şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Tereyağının üzerine de 1,5 su bardağı kadar rendelenmiş domates. Şimdi bunu da bir taşım kaynatacağız. Sonra içerisine ben birazcık pul biber ve nane koyacağım. Tuzunu, karabiberini koyacağım. Hepsi bu kadar basit. Yanına da sadece birazcık tuzla çırpılmış süzme yoğurt. İnanılmaz. Yani şu anda kokuyu buradan böyle size vermek istiyorum ama artık evde deneyeceksiniz bunu. Bunu gerçekten deneyin. Kokular birbirine karıştı ve muhteşem. Yani bugüne kadar bu lezzeti kaçıran varsa çok şey kaçırdı. Bu tarif sayesinde evine taşıyacak çullama köfte hazır. Kendime çok hızlı, çok hızlı hiç bekletmeyeceğim. Kendimi de bekletemeyeceğim. Şöyle biraz yoğurt. Şu muhteşem kırmızı sıcak sos. Bunlar mecburi değil. Ama olursa çok güzel olur. Ve ben bunu bekletmeden yerim. Of. Vah başımıza gelenler. Baharat dengesi muhteşem. İçerisindeki o pişmiş bulgurların kıvamı muhteşem. Dışındaki kaplamanın güzelliği artık sırrı siz de biliyorsunuz. Azıcık karbonat. Ve onunla muhteşem bir kaplama yaptık. Püf noktası çok önemli. Aşırı kızgın yağda kızartırsanız dışı hızlı kararır. Bakın kısık ateş çok çok önemli. Yavaş yavaş çevire çevire pişirmek çok çok önemli. Zaten köftemizi öncesinde haşladığımız için içerisinin pişme derdini tamamıyla unutun. Sadece dışının güzelce kızarmasına özen verin. Bence bu sosları da deneyin çünkü çok çok uyumlu olmuşlar. Bu tarifi kaçırmayın. Hatta şöyle söyleyeyim, bunun soğuk hali sahurda da gider. Çünkü soğanı asla rahatsız etmiyor. Çok doyurucu, proteini var, karbonhidratı var. Bu tarifi mutlaka yapın ve yapmanız gereken tek şey var. Ben tarifi paylaştım. Siz de abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.